Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilal. Bugün sizlere P H P'de sayfaları include etmeyi, yani başka bir sayfada say-, e, başka bir sayfayı çekmeyi göstereceğim. <coughs> Sonra, e, internet sayfamıza gelen kullanıcının, e, I P adresini bulmaya, I P adresini bulduğumuz fonksiyon ile serverımızın özelliklerini ve, e, karşıdan gelen kullanıcının hangi tarayıcıyla bağlandığını göstereceğim. Son olarak da, e, rastgele sayılar, e, üretip bu sayılarla, e, resimlerimizi yayınlamayı göstereceğim. Yani random rastgele sayı üretici, üretici fonksiyonumuzu göstereceğim sizlere. Hemen ilk dersimize bakalım. Burada sayfa bir oluşturmuşum. Sayfa sıfır bir P H P ve sayfa sıfır bir, sıfır B P H P'yi include etmişim. Hemen başlayalım biz de yeni dersimize. Sayfa bir nokta P H P hemen sayfa bir A nokta P H P hemen göstereyim arkadaşlar. Evet, ilk önce sayfa bir A'da, e, bizim sayfamızın, e, ne olsun? Başlığı olsun. E, bold tagları arasında sayfamızın başlığımızı yazdıralım arkadaşlar. Sayfanın başlığı italik şekilde de sayfanın alt başlığını yazdıralım. Evet, sayfa bir A'mızda sayfamızın başlığı olsun. Sayfa bir B'mize gelelim. Burada ise sayfanın en alt kısmı, ee, yani copyright, Ops, şöyle bakayım. Burada ne yapmışız? Evet, burada da bu şekilde yapmışız arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hemen biz de bu şekilde copyright iki bin on beş diyelim mesela. Bunun üzerine hemen bir ee, çizgi çekelim. Sayfanın alt olduğu belli olsun. H R tagımızı kullanalım. Evet, şimdi burada nasıl bunları include edeceğimizi göstereyim. P H P taglarımızı açalım. Include tırnak içinde sayfa bir A nokta P H P. Sayfamızın içeriği olsun. Burada sayfa içeriği. Hemen burada gene P H P taglarımızı açıp sayfa bir B nokta P H P. Evet, hemen hemen kaydedip bakalım arkadaşlar. Localhost sayfa bir nokta P H P. Ops. Kodlama. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Tabi burada da e, kodlamamızı U T F sekiz yap yapalım. Diğer türlü gözüksün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sayfaları include şeklinde bu şekilde de çekebiliriz. Ee, sayfanın buraya yolunu tırnak işaretleri içinde sayfanın çekeceğim sayfanın yolunu yazıyoruz. Bu dersimiz include etme bu kadar. Evet, hemen ikinci dersimize geçelim. İkinci dersimizde de sayfayı include etmişiz. Buna gerek yok. Biraz önceki derste gösterdim ben onu. Evet, hemen ona bakalım. Biraz önce dediğim gibi burada <coughs> kullanıcının I P adresini bulmuşuz. Hemen başlayalım biz de onu yapmaya. Sayfa iki nokta P H P. Hemen Kodlamamızı U T F sekiz yapalım. Kullanıcı I P'si. Gördüğünüz üzere şu fonksiyon ile, e, kullanıcımızın I P'sini bulabiliyoruz. Şöyle P H P taglarımızı açalım. Tabi bunu echo ile yazdırmamız gerekiyor ki bize çıktı olarak versin. Hemen sayfa ikimizi çalıştıralım. Kullanıcı I P'si bir. Neden kullanıcı I P'miz şu an olarak bir gözüküyor arkadaşlar? E, localhost server'da çalıştığımız için kullanıcı I P'miz bir olarak gözüküyor. Normal internet server'ında, host'unda çalışsak, e, internet hostumuz olacak. Evet. Hemen ders, dersin devamına bakalım. Burada, e, server dizi olduğu için var dump ile dizimizin özelliklerini yazdırmış. Hemen göstereyim sizlere içinde neler olduğunu. Ops. Burada, e, yazmaya başladı arkadaşlar. Hepsini teker teker gördüğünüz gibi string localhost böyle çok karışık gözüktüğünden dolayı sanırım orada, e, for each ile tablo şeklinde yazdırmışlar. For each yazmak yerine şöyle yapalım hemen. For each'i, e, dizilerde anlatmıştım sizlere. Tekrar anlatmamın gerek olmadığını düşünüyorum. For each ile server dizimizi, neyse anlatayım artık. Server dizimizi anahtar ve değer şeklinde yazdırıyor. Tabi bunları küçük bir tablo ekleyerek, tablo kodları ekleyerek, yani H T M L tablo kodları ekleyerek tablo içine yazmayı göster yazıyor bu şekilde. Hemen şöyle göstereyim. İşte H T T P hostumuz localhost.
Connection, Change Control. Ee, bunlar hostumuzun ve e, hostumuza bağlanan kullanıcının bilgileri. Ee, bunlarla ne yapabiliriz? Bildiğim kadarıyla e, internet sayfalarındaki m nokta işte Facebook veya m nokta YouTube buradaki server'dan e, bir fonksiyon alınarak yapıyordu yönlendirilmesi. Bu şekilde hani e, ben kullanmıyorum. Sizin bilginiz olsun diye gösterdim size bunu. Hemen diğer dersimize geçelim arkadaşlar. on birinci. Burada e, random bir sayı üreterek micro time yani mikrosaniye mikrosaniye ile işte bir milyonu çarparak <coughs> şey e, hani zor de, e, aynısı zor tekrarlanabilecek sayılar üretip bu sayıları da işte bu şekilde yazdırıp resimleri farklı farklı göstermeyi yapmışız. Hemen yapalım biz de. Hemen P H P taglarımızı açıp hemen want double hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Bu şekilde random değişkenimizi oluşturup hemen şurada ops burada random'un ayarlarını yapıyoruz. Micro time yani mikrosaniye ile bir milyonu çarp aynı e, gerçekleşmesi zor sayılar çıkartıyoruz. Yani bir ile on arasında tekrarlanması büyük rakamlar elde edeceğiz. Biz diğerinde e, resim olarak yapmışız. Burada resim yapmadan diğer değerimizi yazdıralım. Hani aradaki sayılarımızın farklılığını gösterir, görürüz. Görürüz. üç, beş. Sayfa yeniledikçe oradaki rakam değişecek. dokuz, beş, on, dokuz. Aa, orada bir sayımız küçük olduğundan sanırım sayılar sürekli tekrarlanıyor. Ben bunu kendi internet sayfamda kullanıyorum. Genelde farklı resimler denk geliyor ama hani burada on ile bir arasında dediğimiz için sanırım ondan dolayı e, aynı sayıları alıyoruz. Sonuçta dokuz tane değer var. on tane pardon. Gördüğünüz üzere random ile farklı e, <laughs> rastgele sayı üre, e, üretmek de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.